Koronavirüs nedeniyle bağışçı sayısında meydana gelen azalmaya bağlı olarak Kızılay'ımızın kan ihtiyacı kritik seviyeye düştü. Bu nedenle tüm öğretmenlerimiz, velilerimiz, mezunlarımız ve bütün Asım'ın Nesli ailesi olarak kan bağışı seferberliğine biz de katılıyoruz. Haydi Asım'ın Nesli, Kızılay için kan veriyoruz.
İyilik kanımızda var.
Can kurtaracak kan damarda durmaz.
Bağışlanan bir kan, kurtarılan üç can demek.
Kalbinize bir kez sorun, hayat vermek ister mi?
Ramazan paylaşmaktır. Kızılay'ımız için, daha doğrusu ihtiyacı olanlar için kanımızı paylaşıyoruz.
Kan ver, hayat kurtar.